Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu buzları buradan kıracağız. Görüyorsunuz. Donmuşlar. Bakın kirli olmuş bu çilek kız.
Çilek kız var. Başka?
Lego, küp ve uçak ve maşa, koca makyaj setinden oje ve Niloya'nın. Oo, veya çok içeride. Bak hangisi biliyor musunuz? Bu kurbağa. Kurbağa.
O turuncu olan kurbağa mı?
Kurbağa. Bakın makyaj setinden bir tane parfüm ve Sarariye ve çilek kız. Başka da bir şey değil.
Hadi başlayalım o zaman çıkartmaya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hatlar karıştı demiştin aslında öyle bir şey. İstersen şurada halının üzerinde çıkartalım gel. Daha rahat olur. Gel.
Çok rahat.
Orada biraz rahat edemedin sen. Otur bakalım.
Rahat ettim ben, çok rahat.
Hadi otur, bunların hepsini çıkar.
Anne sen...
Hangisini çıkarmak istersin ilk başta?
Aa, ben ama biz halıdayız ya. Ya.
Ama orada vuramazsın. Masaya gelir anneciğim. Gel burada. Burada daha rahat vurursun böyle. Hadi gel.
Anne çok rahat. Rahattı. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu istersek böyle çıkar. Donmuşlar. Makyaj.
Oo, Maşa'nın yüzüne bak. Nasıl donmuş.
<laughs> Ben boyadım.
Çok ilginç. Çok ilginç.
Ben boyadım ha.
Bir çevir bakalım şöyle. Ah.
Aa, başardın anne ya, başardın.
Biraz kırıldı çevirirken. Önce şu sandalyeyi almaya çalışalım bence. Sandalyeyi almaya çalışsana, çıkacak mı?
Anne bence arkasından vuralım. Yoksa kırılırlar. Oo, elinde bayağı dondu.
Elin üşüdü değil mi? Hadi başla.
Üşüdüm ha.
Masaya vurma ama.
Tamam.
Aa!
Oo, başarılı. O neydi?
Lego.
Kırmızı bir Lego. Tamam, onu buraya koy, o kendisi erisin.
Ama sıcak su koysana.
Eriye dursun, buraya koy da. Tamam, ben sıcak su getireceğim. Sen vurmaya devam et.
Oy, dondum mesela ya. Aa, bak bu da çıkmış göre. Bir parçası.
O neydi? Mavi küp mü?
<laughs> Mavi kız.
O mavi küpü de çıkaralım o zaman. Hadi.
Annem acı.
Oo, Duru tek vuruşta başarıyorsun. Yıllardır sanki buzdan oyuncak ayırıyorsun. <laughs>
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, küp de ayrıldı. Şimdi sıra Maşa'nın kafası gözükmeye başladı bakın.
Aa, maşallah.
Maşa, kurtaracağız seni. Bekle, çok az kaldı.
Aa, bak işte. Oje çıkmış görüyorum.
Ve bu oje de çıktı. Makyaj setinden çıkmıştı ve biz onu dondurmuştuk. O da çıktı.
Bakın.
Şimdi Maşa'ya bakabilir miyim? Maşa, çok az kaldı aşkım. Kurtaracağız seni, bekle.
Birazcık soğuk. Sararın yine burası gözükmeye başladı bile.
Evet, vur bakalım bir kere daha.
Oy, çok ağır.
Oo. Şimdi Maşa'yı ayırmaya çalışabiliriz. Önce sandalyeyi mi ayırmak istiyorsun? İstersen sandalyeyi ayır elinle. Bir kere daha vurabilirsin buraya.
Ah, kırılır. Kırılır yoksa. Biraz erisin ya.
Tamam, şimdi Maşa, çilek kız, uçak ve bir tane minik bir Lego kaldı. Bu çilek kızın üstünü Duru boyamış arkadaşlar.
Bak, kediciğim var elimde.
Evet.
Burasını böyle. Aa.
Oluyor. O.
Düştü oyuncağım.
<laughs> Çilek kız düştü arkadaşlar.
Ay, nerede bu çilek kız? Neredesin? Arıyorum ama. Ah!
Buldun mu? Hadi getir onu.
Biraz daha etrafında buz var.
Tamam, buraya koy. Ona daha sonra sıcak su koyarız, eritiriz onları, tamam mı? Hadi şimdi sıra Maşa'da. Maşa, çok az kaldı aşkım. Maşa, hadi kurtar Maşa'yı.
Bak bir
O buzu da koy. Buza vurmana gerek yok tekrar. Maşa. Maşa'ya vurma ama canı acır. Ah, Maşa'yı kurtardık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ayağımda biraz olsun, bir şey olmaz.
Sadece ayağında kaldı.
Bunu da buz.
Tamam.
Bak, küçücük bir parça var elimde.
Bir tane küçük parça kaldı kızımın elinde. Evet, şimdi uçak ve mavi Lego kaldı arkadaşlar.
Ama biraz fena. Biraz içeride ya. Hangisi biliyor musun arkadaşlar?
Uçak.
Hayır, uçak değil. Uçan yarısı dışarıda. Hayır, mavi küp diyorum ben.
Evet, vur bakalım bir kere daha. Yavaş bir şekilde vurabilirsin hadi.
Ay, olmadı.
Evet, kırılıyor. Çok az kaldı.
Aa, bir tane kırıldı.
Oo, başarıyor. <laughs> Tamam arkadaşlara bay bay de, sonra yine devam edeceğiz.
Aa, her yerinde buz var. Ay, biraz daha olsun bence.
Tamam.
Biraz daha.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Hayır hayır, daha var. Aa! Oyuncağımız fırladı. Oo, başarılısın. Çok başarılı.
Hadi gel göster bize. Evet, bunları kurtardık.
Ama da bir sürü buz var. Bir sürü buz var. Ay, ay düşeceğim amanım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Bütün oyuncakları kurtardık ya. Anne bay bay de. Dur, daha var. Oh, evet, süperim. Ama
Evet, bunu da kurtardı Duru.
uçak her yerinde buz var. Ay amanım, uçak kırdı.
<laughs> Aman uçak.
O zaman bir şey ama tek burada çıkmış. Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza
Abone olmayı like atmayı
ve unutmayın. Görüşürüz.